Oha, U F O.
Ne U F O'su mal. Kesin dilek şeydir ha.
Böyle dilek şey mi olur oğlum? U F O lan o.
Mal öyle dilek şeyi fırlatıyorlar ya.
Hayır be. U F O oğlum. Oha. O nasıl bir şey acaba?
O nasıl bir şey? Kamerada böyle gözükmüyor ama lütfen. Tamam yeter.
Kay... Oğlum bak git. <laughs> Dedi. Gerçekten devasa.
Mal dilek şeyi dilek.
Ya ne dilek şeyi ya. Uçan balon olabilir mi?
Evet.
İnsan o o, o şimdi at, attın yani. Gerçekten şimdi attın.
Evet biz Türk'ün.
Günde millet Türkiye'yi gezmek yani alt şey alt tarafta olanları görmek istiyor. Gece neyi görsün?
Türk mü diyeyim? Değil. He?